Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda tam bir, iki, üç, dört tane garanti para kazanma yolundan bahsedeceğiz. İnternette para kazanma yollarından. Şimdi öncelikle ben bu videoyu niye çekiyorum? Bu, e, bu konuyla ilgili YouTube'da ve internette inanılmaz bir bilgi kirliliği var. Bir sürü çok video var. Yok anket doldurun, reklam izleyin, görev yap para kazan, işte her neyse bin bir türlü, e, video içeriği var. Baktım ben, izledim bunları. Yani çoğu gerçek değiller. Ya gerçek değil derken arkadaşlar, yani gerçek de şimdi bir, bir gün boyunca on iki saat boyunca bile uğraşsan sana on kuruş kazandırıyor mesela. Hani o tarz yöntemler. Bunları, e, şey olarak gösteriyorlar işte, günde yüz lira kazanın, günde bin lira kazanın falan işte. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Yani yok böyle bir şey. İşte, e, ben o yüzden size garanti dört tane güzel, e, benim uyguladığım, kullandığım, çalıştığım dört tane platformu, dört tane para kazanma, internetten para kazanma yolunu göstereceğim. Ee, şimdi hiçbir zaman ilk önce şunu unutmayın arkadaşlar. Hiçbir zaman bir günde başladığınız gün, yani bir günde para kazanamazsınız. Ee, bunun için çalışmanız gerekiyor. Günlük çalışmanız, düzenli çalışmanız gerekiyor. Düzenli çalıştığınız takdirde, e, bu saydığım dört platformda da güzel paralar kazanırsınız. Önemli olan düzenli olmak. E, isterseniz fazla uzadı konu. Hemen başlayalım. bir. Shutterstock. E, şimdi arkadaşlar birinci yöntemimiz Shutterstock Contributor, katılımcı. Şimdi Shutterstock nedir? Shutterstock telifsiz, e, fotoğraf, video ve ses satın alabildiğiniz bir platformdur. E, buradan fotoğraf, video telifsiz olarak satın alabileceğiniz gibi, e, bu içerikleri ürete üretip satabilirsiniz. E, burada benim yaptığım gibi. Şimdi bakıyoruz. E, toplamda bir sekiz dolar yirmi dört sent kazancım olmuş. E, burada ne yapıyorsunuz arkadaşlar? İnsanların ihtiyacı olacağını düşündüğünüz fotoğraf ve videoları çekip, mesela benim portföyüme bakalım, daha önce çektiğime. Ben bunları satıyorum ve bir kere satıldığı zaman kaybolmuyor. Sürekli satabiliyorsunuz onu. Yani bir kişi alınca gitmiyor. Sürekli burada kalıyor. Telif hakkını ve fotoğrafı satın alıyor alan kişi. Peki neden alsınlar? Öyle düşünebilirsiniz. Ee, çok basit arkadaşlar. Mesela benim gibi YouTube'da, e, video içeriği üreten kişiler telifsiz video kullanmak zorundalar. Telifsiz fotoğraf kullanmak zorundalar. Yoksa telif hakkı sebebiyle E, yayınlayamıyorlar. Yayından kaldırılıyor falan filan, ceza falan uğraşıyorlar. O yüzden girip e, ufak tutarlara böyle platformlarından satın almak zorunda kalıyor herkes. Sadece e, YouTube'a video üretenler mi? Hayır. E, reklamcılar, işte reklam afişlerini görüyorsunuzdur sokakta. Orada gördüğünüz tüm fotoğraflar veya bir internet sitesi elmanın faydaları ile ilgili bir yazı paylaşmış ve bir elma fotoğrafı var. O elma fotoğrafını kalkıp o adamın profesyonel bir şekilde e, uğraşarak güzel bir şekilde o elmayı çekme şansı yok. O yüzden gelip mecbur buradan elma fotoğrafı satın alacak. E, neden Google görsellerden kopyala yapıştır yapmıyor diye düşünebilirsiniz. Çok basit. Çünkü telif hakkı yüzünden burada telif hakkı ile beraber satın alınmış oluyor. E, bir diğer yolumuza geçelim. Bir diğer yöntemimiz e, zaten herkesin bildiği YouTube. Bunu fazla anlatmayacağım. Bunu çoğunuz biliyorsunuz zaten. E, bin abone ve dört bin saat izlenmeye ulaştıktan sonra YouTube para kazanmanızı açıyor ve reklam sizin videolarınızı izleyen kişilere e, gösterdiği reklam gelirlerinden bir kısmını da size veriyor. YouTube'da işte eğitim tarzı videolar çok tutuyor, çok izleniyor. İnsanların bir sorunlarına çözüm bulduğunuz zaman o videolar fazla izleniyor. Ayrıyeten e, oyun, eğitim, film, yani birçok kategori var. Zaten hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Hemen bunu geçiyorum. Bir diğer yöntemimiz ise link kısaltma. E, bugün örnek olarak bir T R link kısaltma sitesi üzerinden göstereceğim bunu. Bakalım açılsın. E, o arada ben size anlatayım. Nedir link kısaltma? Link kısaltma, e, bir kişiyi o linke tıklattığınız zaman e, kazandığınız paradır. Hani bu e, böyle linklere tıkladığınız zaman reklamı geç falan diye önünüze geliyor ya, direkt link açılmıyor ya. Ha işte o tam olarak link kısaltma oluyor. Nedir link kısaltma? E, örneğin mesela benim bir Vodafone'da e, bedava internetle ilgili bir videom var. Bu be- YouTube'daki bedava şey, e, evet YouTube'daki Vodafone'la ilgili olan bedava internet alma videomda bir linke gidilmesi gerekiyor. O linkten e, hediye internetinizi alıyorsunuz. Ben o linki direkt açıklama kısmında vermek yerine linki buraya kısalt diye, e, linki buraya yazıyorum. Kısalt diyorum, bana kısa bir link veriyor. O linki oraya yapıştırıyorum. Buna tıklayan kişi e, ilk önce reklam görüyor. Ondan sonra istediğim siteye yönlendirilmiş oluyor. O reklam gösterilmesinden de bana reklam payı veriliyor, gelir veriliyor. Gördüğünüz gibi mesela burada da bir on lira falan para birikmiş. Bu bir diğer yöntemde insanlara nasıl linklere tıklattırabilirsiniz? Dediğim gibi bir YouTube kanalınızdaki açıklama bölümünden yönlendirebilirsiniz. Veya herhangi bir forumda, Facebook'ta, Instagram'da, e, herhangi bir site, herhangi bir yönlendireceğiniz zaman birisini falan bu şekilde linki verirseniz o linke her bir kişi tıkladığında size para gelir arkadaşlar. Ee, bu yöntemi anlattık. Bu yöntemden sonra bir diğer yöntemim daha Twitch'te yayın açmak.
Bunu da birçoğunuz biliyorsunuzdur. Twitch'te birçok e, bağış Twitch'te bağışlar üzerinden ve kendi platformun üzerindeki bitlerden para kazanıyorsunuz. E, bu şekilde burada yayın açarak da e, sevdiğiniz şeyi yaparak, insanların da onu izlemesini sağlayarak, yani ilgi çekici yayınlar yaparak siz de izlenip bağış ve bitlerden para kazanabilirsiniz. Ee, hızlı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım her şey anlaşılır olmuştur. Ee, bu arada arkadaşlar unutmayın. Yani hiçbir zaman bir günde hemen e, oturup da bugün yüz elli T L'ye kazandım, İşte reklam izledim falan. Onlar yalan. Ya bir günde de yüz elli T L kazanamazsınız. Ya çok zor yani. Kazanabilirsiniz ama e, çok zor. O yüzden düzenli çalışmanız gerekiyor. YouTube'da düzenli içerik üretmeniz gerekiyor YouTube'dansa. Eğer Twitch'tense düzenli yayın açmanız gerekiyor. İçi dolu yayınlar yapmanız gerekiyor. Ee, link kısaltma işte aynı şekilde kafanız sürekli meşgul olmalı. Bir yerlere link kısaltma yollarını düşünmeli. Sürekli birilerini yönlendirmelisiniz. Ee, ondan sonra Shutterstock, stok fotoğraf sattığınız, stok video sattığınız platform. Sürekli her gün e, yapabildiğiniz kadar fotoğraf, video üretmelisiniz. Bunları yaptığınız zaman inanıyorum ki e, siz de gelir elde edebileceksiniz ve pasif geliriniz olacak. E, videoyu ve yöntemleri beğendiyseniz kanalıma destek olmak için kanalıma abone olur ve videoyu beğenebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.